Hadise.
En iyi kadın şarkıcı.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hadise sevgilisi Mehmet Dinçerler'e teşekkür etti. En iyi kadın şarkıcı ödülünü alan Hadise konuşmasının ilk teşekkürünü bir süredir aşk yaşadığı Mehmet Dinçerler'e etti. Altın Kelebek Ödülü gecesinde Hadise en iyi kadın şarkıcı ödülüne layık görüldü. Kaan Yıldırım'dan ayrıldıktan sonra iş insanı Mehmet Dinçerler'le aşk yaşamaya başlayan Hadise törene de sevgilisiyle katıldı. Şarkıcı konuşmasında sevgili Mehmet, tüm gece hep elimi tuttun, teşekkür ederim. Çünkü çok heyecanlıydım. Bugün Dünya Kadınların Hakları Günü. Bence önemli bir gün. Böyle bir günde bu kadar değerli bir ödülü almak da çok değerli. Kadın konusu bende çok hassas. Hiçbir zaman da bu konuda susmadım. Hiçbir zaman da susmayacağım. Yine çok fazla kadın öldürüldü, çok fazla kadın kaybettik. Bu ödülü 2018 ile aynı şekilde almıştım. Hayatları kısıtlanan kadınlar için alıyorum dedi. Sahneden inen Hadise sevgilisi orada da yalnız bırakmadı. Dinçerler ünlü şarkıcının elinden tutup yanında oturmasına yardımcı oldu.